Halk Edebiyatı nazım biçim ve türleri pekiştirme testi altı ile beraberiz. Bu açıklamaya göz önünde alındığında yukarıdaki parça aşağıdaki nazım biçimlerden hangisine aittir diyor. Ee, ilk iki dize bent, sonlarında tekrarlar vardır diyor. Bak şu tekrar olan kısımlar nedir? Kavuştaktır. Şu da bent olan kısımdır. Zaten böyle bir şey karşına gelirse bu ne olur? Türkü olur. Cevap hangisi? Denizli. Geldim ikinci soruya. Aşık edebiyatına mensup kimi halk ozanları medrese eğitimi almış, Arapça, Farsça öğrenmişlerdir. Bu nedenle de divan edebiyatına etkilenmişler ve aruzla şiirlerde yazmışlardır diyor. Halk ozanlarının aruzla yazdığı nazım biçimleri doğru olarak verilmiştir. İçerisinde yani aruzun da kullanıldığı nazım biçimleri e, koşma olmaz, güzelleme olmaz. Şurada koşma var, olmaz. Şurada varsağı var, olmaz. Ama satranç, kalenderi, selis bunlar halk edebiyatında aruzla oluşturulan nazım şekilleridir. Cevabımız Edirne'dir. Evet. Geldim üçüncü soruya. Bu dörtlüğün nazım türü. Nazım türünü biz neye göre belirliyorduk? İçeriğine göre, ne anlattığına göre değil mi? Seni sevmek bana verse de çile, yılmadan çekerim yeter ki hede. Senin gibi biten ender bir güle, gözyaşı dökerim yeter ki hede. Vay be. Burada bir aşk var. Dolayısıyla cevabımız hangisi? Güzelleme. Arkadaşımıza başarılar diliyoruz. İnşallah he demiştir. Evet. Dört numaralı soru. Aşık edebiyatı ile ilgili yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden hangisinde yanlış bir bilgi verilmiştir diyor. Şairler genellikle okuma yazma bilmeyen usta çırak riskiyle yetişmişlerdir. Doğru. Aşıklar köylerde, şehirlerde veya asker ocaklarında yetişmişlerdir. Köylerde, şehirlerde veya asker ocaklarında yetişmişlerdir. Doğru. Asker ocaklarında veya şehirlerde yetişen aşıklar medrese eğitimi aldıkları için divan edebiyatından etkilenmişlerdir. Doğru, evet. Şiirlerde mazmunlarla yüklü. Bak, mazmun kalıplaşmış sözler, bir de sanatlı, mazmunlarla yüklü sanatlı bir dil. Sanat var ama divan edebiyatı kadar büyük bir sanat yoktur e, halk şiirinde. Onun için cevabın ne olması lazım? Denizli olması lazım. Aşk ve toplumsal olaylar zaten şiirlerde kendine yer veriliyor. Yukarıdaki dörtlük için aşağıdaki ifade eden hangisi yanlıştır? Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var, yare gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Semai nazım biçimiyle yazılmıştır diyor. Onun için sekiz olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Öyleyse bu doğrudur. Dörtlükte zengin uyak kullanılmıştır. Bak halk şiirinde zengin uyak zaten yok. Yarım ya da tam uyak var. Onun için cevabımız hangisi? Bursa. Düz uyak zaten A, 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 B doğru. sekiz hece ölçüsü ve bir, iki, üç, dört Şahinim var. Bazlarım var. Tel alışkın sazlarım var. dört artı dört. Bu da doğrudur. Hem sözcük halinde hem de ek halinde redif vardır diyor. Var var var. Sözcük halinde redif. Larım, lerim, larım da ek halinde rediftir. Bunlar zaten doğru.
Altıncı soru. Hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. Destanlar sınırsız dörtlükte yazılır ve genelde kahramanlık konularını işler. Doğru. Koçaklamalar konusu yiğitlik, kahramanlık olan koşmalardır. Doğru. Koşma İslamiyet öncesi nazım türü koşuğun halk edebiyatındaki karşılığıdır. Doğru. Konuları bakımından ağıt ve sagu benzerlik gösterir. Doğru. Halk şiirinde şairler eserlerini divan adı verilen, hayır divan zaten burada halk edebiyatı, divan edebiyatında olur. Burada cönk adı verilen defterlerde toplanır. Halk şairlerinin şiirleri, onun için cevap nedir ne? Bu ne demiş? Anonim ürünlerden hangisine ait olabilir diyor. Çeşitli doğa olaylarını, yaşama ait soyut konuları ve somut varlıkları çeşitli çalışmalarla tanımlayan ve çoğu zaman da yanıtlarını bu çalışmalarda gizleyen kalıplaşmış sözlerden oluşan ortak sözlü halk edebiyatı ürünüdür. Bu söz kalıpları genellikle sonları uyaklı sözcüklerden oluşur. Ne olur bu? Tekerleme olur. Düz bir söyleyiş biçimine tek bir cümleden oluşanları da vardır diyor. Tekerlemenin tanımı yapılmış. Geldik sekizinci soruya. Koşma ile gazelin e, karşılaştırıldığı hangisi yanlıştır diyor. Gazelde anlatım daha yalındır. Koşmada ise sanatlı ve o tam tersi. Gazel biliyorsun divan edebiyatı olduğu için yalın değil sanatlı olur. Koşma ise yalın olur. Öyleyse cevabımız hangisi? Adana. Koşma halk edebiyatı, gazel divan edebiyatı, koşma dörtlük gazel beyit. E, hem koşmanın hem gazelin son bölümünde şair mahlasını kullanır. Doğru. Her iki nazım şeklinde konularına göre türleri vardır. Doğru. Dokuzuncu soru. Bunun hem nazım şekli hem nazım türü. Nazım şekli için hece ölçüsünü saymamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ise bu nedir? Koşmadır. Öyleyse cevabımız ya A ya C olacak. İçeriğine bakalım. Tunus, Trablus, Mısır, Hicaz'ı, Kars'ı, Kazman'ı, Acem, Şiraz'ı, Giridi, Yanya'yı değer gözlerin. Kimse de görmedim sendeki nazlar derken burada bir aşk konusu var. Dolayısıyla koşma ve güzelleme deriz. Cevabımız hangisi? Ceyhan. Geldik onuncu ve son sorumuza. Anonim halk edebiyatının özelliklerinden biri olamaz. Ürünler sözlüdür ve ürünlerin dili halkın konuştuğu Türkçedir. Doğru. Şiirlerde genellikle tam ve cinaslı, hayır tam değil, yarım kafiye kullanılır. Cevap hangisi? Bursa. Destan, masal ve halk öyküsü doğru. Şiirlerde hece ölçüsünün yedi ve sekizli kalıpları kullanılır. Şiirler dörtlük nazım için oluşturur. Bunlar zaten doğrudur. Böylelikle halk edebiyatı nazım şekil ve türleri testlerini bitirdik. Konuyu da güzelce tekrar etmiş olduk.